Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya buralara da değişik değişik balıkçı geliyor arkadaş ya. Adam sabaha kadar <laughs> balık tutuyor.
Komiserim rastgele.
Ya yoruldum arkadaş. Çek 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 yoruldum. Kollarımda derman kalmadı.
Neyse bunu da çek de.
Akşamdan beri 100 tane çektim belki de.
Bunu da çek de komiserim, ondan sonrasını tamam bitsin.
Şuraya takılır bu ya.
Hızlı çek, hızlı çek, hızlı hızlı hızlı.
Bu tarafa doğru çek. Biraz bu tarafa gel. Evet.
Oo. En az 5 kilo.
Ağır
Çek, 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 çek. Oo.
Yavaş yavaş.
Çek, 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 çek.
Bak şuraya geç.
Oo.
Rıza'yı oraya geç.
Şuradan ağır al.
O şey yapacak.
Yavaş, sakin sakin kaldır dedi. Sakin kal.
Evet.
Evet.
Evet işte bu vatan sayın seyirciler. Bu küçük olduğuna bakmayın. Çok değerli, çok lezzetli bir balık.
Ya küçük olduğunu kim söyledi? Komiserim ki.
Yani demin ki 5 kilo yakaladığıma göre küçük.
Bir, bir kilo.
Yani he, onun yanında bu 1 kiloluklar biraz küçük tabii de.
He. Onun yavrusu.
He.
Haydi rastgele.
Rastgele bak. Rastgele.
Eyvallah, eyvallah, teşekkür ederim.